İlk kartımızı çekiyorum. Şu anda kartların arasından sizin için en doğru mesajı seçiyorum ve karşımıza çıkan kart Kupa ikilisi. Hadi gelin bu kartın sizin için ne anlama geldiğini birlikte yorumlayalım. Kupa ikilisi, tarotun en sıcak ve karşılıklı bağları temsil eden kartlarından biridir. Bu kart iki kişinin bir araya gelerek kalpten bir bağ kurmasını, karşılıklı saygı ve anlayışın öne çıkmasını simgeler. Bugünün temel enerjisinde aşkın, uyumun ve ortaklığın güçlü bir şekilde önünüze çıkacağını söyleyebilirim. Başak Burcu olarak aşk ve ilişkilerde genellikle kendinizi kontrol etmeye, duygularınıza mesafe koymaya yatkın olabilirsiniz. Fakat kupa ikilisiyle birlikte bugün duygusal yakınlığın, karşılıklı anlayışın ve sıcaklığın hayatınıza dokunacağı bir gün olacak. Belki uzun süredir kalbinizin kapılarını aralamakta zorlanıyordunuz. Belki de bir ilişkinizde güven eksikliği yaşıyordunuz. Bugün partnerinizle veya hoşlandığınız biriyle duygularınızı açıkça paylaşabileceğiniz, karşılıklı destek göreceğiniz bir an doğacak. Örneğin akşam saatlerinde hiç beklemediğiniz bir mesaj alabilirsiniz ya da bir sohbet sırasında kalbinizden geçenleri paylaşırken karşı tarafın samimiyeti sizi şaşırtabilir. İlişkilerde küçük detaylara verdiğiniz önemi fark eden biriyle derin bir bağ kurabilirsiniz. Hem sizin hem de karşı tarafın ihtiyaçlarına duyarlı olmanız bugünkü enerjiyi çok daha güçlü kılacak. Para, finans ve kariyer alanında ise kupa ikilisi işbirliklerinin ve ortaklıkların öne çıkacağı bir günü işaret ediyor. Başakların analitik zihinleri iş ortamında genellikle titiz ve düzenli çalışmayı gerektirir. Ancak bugün bir iş arkadaşınızla veya yöneticinizle ortak bir projede uyum yakalayabilirsiniz. Belki uzun süredir çözülemeyen bir finansal meseleyi karşılıklı anlayışla ve detayları paylaşarak çözebilirsiniz. Bugün toplantılarda veya iş görüşmelerinde karşı tarafın bakış açısını anlamak ve empatiyle yaklaşmak size avantaj sağlayacak. Örneğin bir iş projesini mükemmel hale getirmek için bir ekip arkadaşıyla birlikte hareket edebilir, merak ettiğiniz bir finansal yatırım konusunda güvendiğiniz birinden destek isteyebilirsiniz. Bu kart, iş hayatında ortaklaşa alınan kararların, karşılıklı güvenin ve açık iletişimin bugün size kapılar açacağını gösteriyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından kupa ikilisi, içsel dengeyi ve kalpten bağlantı kurmayı vurgular. Başaklar bazen fazla eleştirel olup kendilerine çok yüklenebilirler. Bugün kendinizle barış içinde olmayı, iç sesinizle uyumlanmayı ve duygularınıza kulak vermeyi deneyebilirsiniz. Belki meditasyon yaparken, belki bir kitap okurken, belki de sevdiklerinizle derin bir sohbet sırasında iç dünyanızda bir huzur hissedeceksiniz.
Kendi değerini takdir etmek ve kendinize karşı şefkatli olmak ruhsal olarak sizi daha güçlü kılacak. Bugünün enerjisinde hem kendinizle hem de çevrenizle kurduğunuz bağlar çok daha derinleşecek. Hislerinizi anlamak ve onları kabul etmek size yeni bir kapı açacak. Kupa ikilisiyle bugünün temel enerjisini keşfettik sevgili Başaklar. Şimdi bu sıcak ve uyumlu enerjinin ardından odaklanmanız gereken alanı görmek için ikinci kartımıza geçiyoruz. Bakalım Tılsım Kralı bize hangi mesajları sunacak ve gününüzü nasıl şekillendirecek? İkinci kartın rehberliğinde yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi ikinci karta geçiyoruz. Kartımızı karıştırıyorum ve işte vay canına, Tılsım Kralı geldi. Gerçekten çok güçlü, köklü ve derin anlamlar taşıyan bir kart. Özellikle Başak Burcu'nun doğasına hitap eden bir enerjiyle karşı karşıyayız. Şimdi detaylara gireceğim. Çünkü Tılsım Kralı'nın mesajı bugün için çok önemli. Bu kart şunu ifade ediyor: Maddi ve manevi güvenliğini sağlama, istikrarı kurma ve köklü bir yapı oluşturma zamanı. Tılsım Kralı uzun vadeli başarıya odaklanırken sabırla, titizlikle ve kararlılıkla ilerlememiz gerektiğini söyler. Bu, Başak Burcu'nun en güçlü yanlarından birini yansıtıyor. Çünkü sen de hayatta her adımını dikkatlice planlamayı, riskleri minimize etmeyi seven, detaylara önem veren ve mükemmeli arayan birisin. Şimdi Tılsım Kralı'nın rehberliğinde hayatının üç önemli alanında seni neler bekliyor birlikte bakalım. İlk olarak aşk ve ilişkilerde Tılsım Kralı sana güven ve sağlamlık inşa etmen gerektiğini söylüyor. Buradaki en önemli mesaj ilişkilerinde istikrar arayışının ön plana çıkacağı. Eğer bir ilişki içindeysen partnerinle arandaki bağı daha sağlam temellere oturtmak, birlikte geleceğe dair planlar yapmak için mükemmel bir zaman. Belki uzun zamandır gündeminde olan o önemli konuşmayı yapmak ya da ilişkide sorumlulukları netleştirmek istiyordun. Tılsım Kralı bu konuda sana güç veriyor. Bekarsan hayatına girecek kişide aradığın en önemli kriterler tutarlılık, sadakat ve güven olacak. Hızlı kararlar almak yerine karşı tarafı gözlemleyerek, karakterini tüm detaylarıyla analiz ederek ilerleyeceksin. Başak'ın eleştirel ama şefkatli doğası burada ön plana çıkıyor. Duygusal bağlarda ise karşındakine destek olmak, ilişkide maddi ve manevi istikrarı sağlamak için bir adım atabilirsin. Kupa ikilisiyle gelen o derin duygusal uyumun şimdi Tılsım Kralı'yla daha kalıcı bir hale dönüştüğünü görebilirsin. Para ve kariyer alanına geldiğimizde Tılsım Kralı sana başarıya giden yolda akılcı ve planlı olmanın gücünü gösteriyor.
İş yerinde titizliğinle zaten dikkat çekiyorsun. Bugün ise bu özelliğini daha stratejik kullanman gerekiyor. Belki uzun zamandır üzerinde çalıştığın bir proje vardı ve artık sonuçlarını almaya başlayacağın zaman geldi. Maddi konularda ise yatırımlarını gözden geçirmek, gereksiz harcamaları kısmak ve geleceğe dair birikim planı yapmak için harika bir gün. Başak Burcu'nun detaycılığı sayesinde her şeyi ince ince hesaplamakta zaten ustasın. Şimdi bu yeteneğini bir üst seviyeye taşımalısın. Kariyer gelişiminde mevcut konumunu daha da sağlamlaştırabilir, kendini daha yetkin ve donanımlı hissetmek için yeni eğitimler alabilirsin. Ayrıca iş arkadaşlarınla ilişkilerde güvenilirliğin ve dürüstlüğün yükselmeni sağlayacak en değerli özelliklerin olacak. Kupa ikilisinin işaret ettiği uyumlu işbirlikleri, Tılsım Kralı sayesinde uzun soluklu ve verimli ortaklıklara dönüşebilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Tılsım Kralı, iç dünyanda köklenme ve kendine sağlam bir temel oluşturma vakti diyor. Başak olarak sıklıkla kendini sorgulayan, eksiklerini bulmaya meyilli bir yapın var. Bugün ise kendindeki güçlü yanları fark etme ve onlara sahip çıkma zamanı. Belki de bugüne kadar başarılarını küçümsedin, kendi emeğinin değerini yeterince görmedin. Şimdi kendi potansiyelini takdir et ve kendine güçlü bir iç güven inşa et. Meditasyon, günlük tutma ya da doğada vakit geçirme gibi pratikler sana bu konuda yardımcı olabilir. Kendini daha fazla eleştirmek yerine başarılarını ve istikrarını takdir etmek ruhsal olarak da derin bir huzur kazandıracak. Tılsım Kralı sadece maddi dünyada değil, ruhsal alanda da köklerini sağlamlaştırmanı istiyor. Görüyoruz ki ilk kartımız Kupa ikilisiyle başlayan o duygusal denge yolculuğu şimdi Tılsım Kralı'yla çok daha köklü ve somut bir hale evriliyor. Yani sadece hissetmekle kalmıyor, hissettiklerini hayatına katı bir şekilde yerleştiriyorsun. Tılsım Kralı sayesinde artık ilişkilerde, işte ve kendi iç dünyanda sağlam temeller atmanın tam zamanı. Özellikle Başak Burcu olarak hep daha fazlasını isteyen ve mükemmeli arayan yanınla bu kart seni çok yakından ilgilendiriyor. Şimdi sıra geldi üçüncü karta. Bakalım günün rehberliğinde hangi mesajlar seni bekliyor olacak? Hadi birlikte üçüncü karta geçelim. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Yedilisi ters. Şimdi sevgili Başak, bu kartın sana neler fısıldadığına birlikte bakalım. Tılsım Yedilisi ters çıktığında verdiğin emeklerin karşılığını beklerken sabırsızlanmak, yeterince ilerleme kaydedemediğini düşünmek ya da çabalarını yanlış değerlendirmek gibi temalar öne çıkar. Bu kart sana diyor ki bazen mükemmeli aramak uğruna süreci gereğinden fazla sorguluyor ve olması gerekenden daha çabuk sonuç bekliyor olabilirsin. Şimdi bu kartın farklı alanlarda senin için ne anlama geldiğine birlikte göz atalım. Öncelikle aşk ve ilişkilerde Tılsım Yedilisi ters kartı sana sabırlı olmanı öneriyor. Her ilişki bir anda tam istediğin noktaya gelmeyebilir.
Sevgili Başak, ilişkini adım adım inşa etme konusunda zaten çok başarılısın. Fakat karşındaki kişiyi ve süreci fazla eleştirip hemen sonuç arayışına girmek aranızdaki bağı zedeleyebilir. Bugünlerde duygularını açıkça ifade et ve kendi hassasiyetlerini paylaşmaktan çekinme. Partnerine ve ilişkinize biraz daha zaman tanı, emeklerinin karşılığı hemen gelmese de süreçte kal. Sürekli bir şeyleri düzeltmeye çalışmak yerine ilişkinizin güzel yanlarını takdir etmeye odaklan. Bekar başaklar içinse ilişki arayışında sabırlı ol, acele etme ve kendine vakit tanı. Para ve kariyer konularında ise Tılsım Yedilisi ters seni aceleci kararlar vermekten sakındırıyor. Harcadığın emeğin hemen sonuç vermediğini düşünüyor olabilirsin ya da yatırımının geri dönüşünü alamadığını hissedebilirsin. Şimdi hemen vazgeçme zamanı değil. Özellikle finansal konularda ayrıntılara fazla takılıp büyük resmi kaçırma. Sabırsız davranmak yerine bir adım geri çekil, bugüne kadar başardıklarını ve attığın adımları analiz et. Sana tavsiyem kısa vadeli çözümler peşinde koşmak yerine uzun vadeli istikrarı hedefle. İş değişikliği ya da yatırım gibi riskli adımları atmadan önce ikinci kez düşün, gerekiyorsa bir uzmandan görüş al. Ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğunda ise bu kart sana şunu söylüyor. Kendini sürekli eleştirip yetersiz hissetmek yerine gelişimin için gösterdiğin çabayı takdir et. Meditasyon ve nefes egzersizleriyle sabrını güçlendirebilir, minik başarılarının farkına varabilirsin. Sevgili Başak, her adımda daha iyisini yapmaya çalışırken kendine karşı da şefkatli ol. Bazen olduğun yerde kalmak büyümenin de bir parçasıdır. Bugün kendine şu soruyu sorabilirsin. Yavaş ilerlemek, hiç ilerlememek anlamına mı geliyor? Cevabın büyük ihtimalle hayır olacak. O yüzden kendini geliştirmek için küçük ama istikrarlı adımlar atmaya devam et. İkinci kart olan Tılsım Kralı ise odaklanman gereken alanı işaret ediyor. Aşk ve ilişkilerde güven veren ve sorumluluk alan biri olman, ilişkileri daha sağlam temellere oturtmanı sağlıyor. Kariyer ve para alanında ise başarı, istikrar ve maddi güvenceye ulaşmak için pratik adımlar atmak gerektiğini hatırlatıyor. Bugün planlarını netleştirip detaylara odaklanarak uzun vadede sağlam bir zemin oluşturabilirsin. Tılsım Kralı aynı zamanda kişisel gelişim açısından kendine olan güvenini artırmak için maddi ya da manevi kaynaklarını değerlendirmeye ve kendini ödüllendirmeye teşvik ediyor. Özellikle senin gibi mükemmeliyetçi ve analitik başaklar için bugün karşılaştığın fırsatları küçük detaylar üzerinden büyütebilir ve kalıcı başarılar elde edebilirsin. Son kartımız ise Tılsım Yedilisi ve bu kart ters pozisyonda geldiği için tüm bu alanlarda sana sabırsızlık ve belki de sonuçları hemen görmek isteğini hatırlatıyor.
Aşk hayatında bir ilişkinin hemen derinleşmesini beklemek ya da iş hayatında hızlıca başarıya ulaşmak istemek seni huzursuz edebilir. Ruhsal gelişim açısından ise kendini yetersiz hissetmek veya yeterince ilerleyemediğini düşünmek bugün seni gereksiz yere eleştirebilir. Tılsım yedilisi ters, sana aslında sürecin değerini bilmeni, emeklerinin karşılığını almak için sabırlı olmanı ve elindekilerin kıymetini fark etmeni öneriyor. Bugünün genel enerjisi, Başak Burcu için beklediğin ilerlemeleri ve mükemmel sonuçları hemen alamayabilirsin. Fakat ilişkilerde samimiyet, işte istikrar ve kişisel gelişimde sabır seni uzun vadede güçlendirecek. Detaylara odaklanırken büyük resmi kaçırmamaya özen göstermelisin. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara en çok hangi alanın sana dokunduğunu yazmayı unutma. Aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi? Senin için bugün hangisi daha anlamlıydı? Merak ediyorum. Yarın çok daha farklı ve dikkat çekici bir kart açılımı ile karşında olacağım. Özellikle beklenmedik bir gelişmeye hazır mısın? Olası sürprizler ve yeni başlangıçlar için videomu kaçırma. Hepiniz için olumlu ve huzurlu bir gün diliyorum. Enerjiniz yüksek ve kalbiniz sevgiyle dolu olsun. Tekrar görüşmek.